Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte 15.0 trambolin yapmayı öğreteceğiz. Yanımda Abdullah, hoş geldin Abdullah.
Hoş bulduk.
Size bir şey demek istiyorum. Ama ben bunu kesinlikle görmedim. Yani gördüm de İngilizler'de gördüm. İngilizler, siz çoğunuz İngilizce bilmiyorsunuz. Ben de pek bilmiyorum. Arkadaşlarıma şey yaptım, sordum. Videonun başlığını böyle böyle dedim. Nasıl yapılıyor izledim. Ayrıntılarını öğrendim. Abdullah yapmazsan şimdi.
Bakın arkadaşlar böyle az zıplıyor.
Hayır, böyle değil.
O yüzden böyle değil.
Aynen böyle değil. İşte bu şapşal Abdullah yaptı. Yani bir İngiliz kanalından gördüm. Hemen öncelikle başlıyoruz. Şimdi birkaç blok ay şuraya yapıyoruz. Heh, tamam. Kır onu da. Tamam. Böyle istediğiniz kadar yapıyoruz. Hop. Evet. Ama çok yaptığınız arkadaşlar ağırlık oluyor. Hazır mısın?
Evet.
Bunu buraya bir koy. Ay yanlış yere koydum. Bunu buraya koyuyoruz.
Ağırlık oldu.
Ağırlık mı oldu? Kır biraz.
Kır onu, reston kırman lazım. Şimdi de.
Evet. Gördüğünüz gibi az olmalı.
İşte.
Şimdi ben hemen. Yuhuu, yuhuu.
Oturarak yapıyorum ben. Oturarak yapıyorum.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.